Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Kur'an-ı Kerim'de en çok tekrarlanan bir ayete, Besmele'den sonra en çok tekrarlanan bir ayete değinelim diye düşündüm. Nedir o ayet? Estağfirullah. Febi'iyye âlâi rabbikuma tükezziban ayeti. Ey insanlar ve cinler! Allah'ın size verdiği nimetlerden hangisini, hangilerini yalanlayabilirsiniz? Kabaca meali bu, bu ayet-i kerime. Kaç defa geçiyor Kur'an-ı Kerim'de? Bir sure içerisinde otuz bir defa geçiyor. Peki bir surede otuz bir defa niçin geçiyor bu ayet-i kerime? Biz şunu biliyoruz ki tekrar dikkat çekmek içindir. Tekrar insanları uyarmak içindir. Tekrar insanların dikkatli olmasını sağlamak içindir. Demek ki bizim bize bakan yönüyle büyük bir dikkatsizliğimizin, tembelliğimizin, gafletimizin söz konusu olduğu nokta var. Rabbimiz bu noktaya yönelik olarak bir mesajla bizi sürekli olarak dikkatli olmaya, uyanık olmaya sevk ediyor. Nedir o? Tekrar ayetin mealini hatırlayalım. Ey insanlar ve ey cinler! Mükellef ya cinlerde, onun için cinlerde var. Siz Rabbinizin verdiği nimetlerden hangisini yalanlayabilirsiniz? Demek ki nimeti yalanlama diye bir olay var. Ne demek bu? Canım sahip olduğum nimetler, imkanlar Allah'ın değildir demek değil sadece. Herkes vicdanın düşündüğünde var olmaktan efendim türlü yiyeceklere, içeceklere kadar, üzerinde yaşadığı yer küresine kadar her şeyin o yaratıcının eseri, nimeti olduğunu bilir ve idrak eder düşündüğü zaman. Fakat her zaman bu bilinci taşıyabilir mi? Hayır. Kolayca gaflete düşebilir mi? Evet. Sık sık burada zaaf sergileyebilir mi? Evet. İşte bundan dolayıdır ki söz konusu ayet-i kerime Rahman suresinde otuz bir defa bize seslenerek siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz diyerek bizde kuvvetli bir şuur oluşturmasını, kuvvetli bir şuur oluşmasını tabiri caizse hedefliyor.
Şimdi biz şunu biliyoruz ki nimet ihtiyacımız olan imkanlara, ihtiyacımız olan e, lütuflara, iyiliklere kavuşmanın adıdır. Kavuşmaktır. Her nevi ihtiyacımız var. Bedeni ihtiyaç, ihtiyacımız, ihtiyaçlarımız daha doğrusu. Ruhi, ruhani ihtiyaçlarımız var. Dünyevi ihtiyaçlarımız var. Uhrevi ihtiyaçlarımız var. Maddi ihtiyaçlarımız var. Manevi ihtiyaçlarımız var. Zahiri ihtiyaçlarımız var. Yani bilemediğimiz ama bize söylenince anladığımız ihtiyaçlarımız var vesaire. Biz daima iyiliğe, imkana, nimete muhtaç vaziyetteyiz. İnsan olarak gücümüz çok sınırlı. Ondan sonra bizden kaynaklanarak bir şey yapmaya, ortaya koymaya dönük çabamız, bize verilen çabamız, bize verilen kudretimiz çok sınırlı. Ama adeta sonsuz, sayısız talep, arzu ve ihtiyaç içindeyiz. Bunları yaratıcımız bir bir karşılıyor. Ne kadardı bu nimetlerin sayısı dediğimizde Kur'an'ın bir ayeti aklımıza geliyor. Manasını düşündüğümüz zaman belli oranda idrak etmeye çalışıyoruz. Allah'ın nimetlerini saymaya çalışırsanız sayamazsınız. Ne demek? Allah'ın sayısız nimetlerine ey insanlar sahipsiniz demektir. Peki Allah'ın sayısız nimetleri karşısında bize düşen, mümine düşen, insana düşen insani, fıtri vazife nedir? Nimet sahibine karşı teşekkür etmektir. Memnuniyetimizi dile getirmektir. Bize iyiliği, yardımı yapan o olduğunu teslim etmektir. İşte bu noktada biz insanlar belli ki aynı zamanda mükellef kılınan cinler çok gaflete düşüyorlar. Çok hata ediyorlar ki ayet-i kerime bizi bu noktada uyarıyor. Ey insanlar, ey cinler, ey mükellef olan varlıklar, siz düşünün bakalım size verilen nimetlerin hangisini yalanlayabilirsiniz? Yani hangi nimetin Allah'tan olmadığını ileri sürebilirsiniz? Haşa. Var olmamızdan başlayalım. Bizi kim var etti? Nasıl var olduk? Bizi yaratan, bize varlık nimetini bahşeden kim? Doğrudan doğruya Rabbimiz. Peki var olduk. Varlığımız devam ediyor. Varlığımızın devam etmesi için sayısız ihtiyacat içerisindeyiz. Bu ihtiyaçlarımızı kim karşılıyor? Yaratıcımız. Sonra taleplerimiz var. Ebedi olarak da var olmayı düşünüyoruz. Bunları kim karşılayacak ya da karşılayacağını vaat ediyor. İman etmek ve salih amel işlemek şartıyla yine yaratıcımız. O halde biz bize düşen insani vazifeyi yapmakla yükümlüyüz. Yani Rabbimize nimetleri veren o olduğunu, onun nimetleri sayesinde var olduğumuzu, onun nimetleri sayesinde varlığımızı devam ettirdiğimizi, onun nimetleri sayesinde beka bulacağımızı daima tasdik ve teslim etmemiz lazım. Eğer gaflete düşersek, eğer ihmalkar davranırsak, adeta iman etmiş olsak bile Allah'ın bir takım nimetlerini bir anlamda yalanlamış, yani tekzip etmiş oluyoruz. Bunu Risale-i Nur'un çok şahane bir biçimde gündeme getirdiğini ve açıkladığını görüyoruz. Diyor ki Mesnevi Nuriye'de Hubab bölümünün ilgili pasajında cin ve insin, cinlerin ve insanların mükellef varlıkları olduğu için en çok isyanlarını, en şiddet tuğyanlarını, aşırı e, tuğyana girmelerini, en azim küfranlarını, nankörlüklerini tevlid eden, doğuran şöyle bir vaziyetleridir ki, nimet içinde inamı görmüyorlar. İşte bütün problem burada. Nimet içinde inamı görmemek. Eğer nimet içinde inamı görmezsek nankör oluyoruz. Tuğyana düşüyoruz. Gaflete ve isyana sürükleniyoruz. Nimet içinde inamı görmezsek. Ne demek inam? Nimetlendirilmek, nimete sahip kılınmak, ihsana mazhar olmak. İnam bu ya. O halde biz nimet içinde inamı görmemiz lazım. Yani ben hayat nimetine sahipsem eğer, bu hayat nimeti bana veriliyor, bana inam ediliyor diye düşünmem lazım ki ben Rabbimin nimetini yalanlamış olmayayım. Ben nefes alıyorsam eğer, tertemiz oksijeni çekebiliyorsam içime eğer, daha sonra o oksijen görevini yapıp kanı temizleyip yeniden solunuma dışarıya verilebiliyorsa eğer, bu Allah'ın sayesindedir. Yaratıcımın bana ihsanıdır, nimetidir. O halde bunun içinde inamı, yani onun bana bunu ihsan ettiği hakikatini görmem ve teslim etmem lazım. O yüzden bu cümlenin altını çiziyoruz. Nimet içinde inamı görmüyorlar. Görmemiz lazım. Her nimet içinde o nimetin bize verildiğini, ihsan edildiğini, bahşedildiğini görmemiz lazım. Var olmamızdan yeme içmemize, konuşmamızdan düşünmemize, yürümemizden uyumamıza, uyanmamıza varıncaya kadar her şey onun ihsanı, onun nimeti. Onun nimetiyle biz inam olunuyoruz. O bize nimet ihsan ettiği için biz hayatımızı sürdürebiliyoruz.
Peki nimet içinde inamı, yani nimetlenmeyi görmemek neye yol açıyor? Devam eden cümle tam da bunu açıklıyor. İnamı görmediklerinden, yani nimetlendirilme keyfiyetini görmediklerinden yahut düşünmediklerinden mün'im-i hakikiden gaflet ederler. Nimeti veren Allah ya, ancak o verebilir ya, bizi ve kainatı yaratanın eseri olabilir ya, bütün imkanlarımız, bunu sorguladığımız zaman anlıyoruz kolayca. O halde bunu düşün, düşünmemiz ve bana bu nimeti, hangi nimet olursa olsun, ancak beni ve kainatı yaratan verebilir. Bu onun nimetidir, onun ihsanıdır diyebilmemiz gerekiyor. Eğer nimet içinde inamı, yani nimetlenmeyi görürsek, oradan da mün'im-i hakikiye, yani gerçek anlamda nimet verene ulaşırız. Nimet sebepler planında kimin eliyle gelmiş olursa olsun, onlar sebeptir deriz. Sebebi aşarız. Vasıtayı, perdeyi aşarız. Gerçek anlamda bana o nimeti veren yaratıcım, yaratıcımdır, yaratıcımızdır, Rabbimizdir diyerek mün'im-i hakikiye intikal ederiz. Ve böylece de ondan gafil olmayız. Eğer nimet içinde inamı görmezsek, yani nimetlendirilme keyfiyetini düşünmezsek, o takdirde gaflete düşeriz. Ve mün'imden gafletleri sayıkasıyla bu defa, yani o nimet vereni dikkate almamaya bağlı olarak o nimetleri esbaba veya tesadüfe isnat ederek Allah'tan o nimetin geldiğini tekzip ediyorlar. O nimetin geldiği tablacıya, o nimetin geldiği vasıtaya, vesileyle, vesileye, neyse o vesile, o vasıta, bu defa ona karşı insan gaflet içerisinde ondan sonra o nimeti ona isnat ediyor ve bu surette Allah'tan e, gafil oluyor. O nimetin Allah'tan geldiğini bir manada tekzip etmiş, yalanlamış olur, Allah muhafaza eder. Bundan daha büyük bir nankörlük olamaz. Yani iyi bir örnek midir de şimdi hatırıma geldi. Diyelim ki babamız bize harçlık veriyor ya da bir ihtiyacımızı karşılıyor ama onu annemize veriyor. Annemiz üzerinden bize babamızın diyelim imkanı veya verdiği harçlık geliyor. Biz ne yapmamız lazım? Evvela babamıza teşekkür etmemiz lazım. Vesile olduğu için annemiz vesile olmuşsa annemize, kardeşimiz üzerinden vermişse kardeşimize vesilelik açısından teşekkür edebiliriz. Ama bize asıl o imkanı sağlayan babamızdır diyebiliriz, bilmemiz icap.
Şimdi hangi nimet olursa olsun bütün nimetler Allah'ın ihsanı olarak bize gönderiliyor. Hazine-i gaybden bize intikal ettiriliyor bu hikmet dünyasında. Bazı vasıtalar topraktır, sudur, ondan sonra bazı yiyecekler, hayvanlar üzerinden, ağaç, bazı meyveler, ağaçlar üzerinden, her neyse bir takım başka nimetler, imkanlar, çeşitli vesileler üzerinden bize geliyor olabilir. Hikmet dünyası bunu gerektiriyor. Ama gerçekte nimetleri veren Allah'tır. Kaynak Rabbimizdir. Ondan gafil olamayız. Gafil olduğumuz zaman bir anlamda o nimetin Allah'tan geldiğini tekzip etmiş, inkar etmiş oluyor. İşte ayet-i kerime bu noktada uyarıyor. Peki bizim madem böyle bir gerçekliğimiz var, dikkat etmediğimiz zaman gaflete düşebiliyoruz. Nimet içinde inamı görmediğimiz zaman mün'im-i hakikiden, yani gerçek anlamda nimeti verenden e, gafil olabiliyoruz. Ne yapmamız lazım? Bu ayet işte otuz bir defa tekrarlayarak bunu adeta kulağımıza, beynimize çakıyor. Nimetlerin Allah'tan geldiğini unutmayın, tekzip etmeyin. Her nimetin kaynağı Allah'tır. Mün'im-i hakiki odur diyerek otuz bir kez adeta bizim belleğimize, bizim dünyamıza bu ayet-i kerime, bu ilahi mesajı daima bir rahmet eseri olarak sunuyor deyim yerindeyiz. Müellif diyor ki, binaenaleyh her bir nimetin bidayetinde, başlangıcında mümin olan kimse besmele okusun. Ha, hangi nimete mazhar oluyorsa o halde o nimetin başından Bismillahirrahmanirrahim demek icap ediyor. Ne manaya geliyor bu? Ey Allah'ım, bu nimet senin eserindir. Sen bu nimeti ihsan ediyorsun demektir. Besmele'nin bu bağlamda bir anlamı tam budur. Demek ki böyle bir zaafımıza karşı çözüm her nimetin bidayetinde besmele okumaktır. Bir meyve aldık diyelim elimize. Meyveyi ondan sonra yemeden önce Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde otomatikman o besmele-i şerif bize şunu hatırlatıyor. Şu aldığım meyve, elime aldığım meyve kimin vesilesiyle, kimin vasıtasıyla gelmiş olursa olsun Rabbimin ihsanıdır. Ben onun adını anarak e, bunu yemeye başlıyorum dediğimizde artık o nimeti vereni itibarıyla doğru bir adrese teslim etmiş oluyoruz. Rabbimizin olduğunu teslim etmiş oluyoruz. Eğer gaflet edersek, Dikkate almazsak, besmeleyi okumazsak, besmeleyi çekmezsek o takdirde biz adeta diyoruz ki canım bu meyveyi e, pazardan aldık, marketten aldık, efendim ağaçtan aldık, bu şuranın, şu yörenin meyvesi diyerek sebeplere veya tabiata isnat etmek gibi insanlığımıza hiç yakışmayan bir tavır sergileyebiliyoruz Allah korusun. İşte bu ayeti kerime bu nokta bizi daima dikkate sevk ediyor. Ee, Risale-i Nur'da da bunun nasıl yapılacağı biraz daha bizim dünyamıza indirilerek e, bir eğitime Risale-i Nur bizi tabi tutuyor ve diyor ki her nimeti ondan sonra aldığınızda, her nimete mazhar olduğunuzda besmeleyi çekin ki gaflete düşmeyin ve o nimetin Allah'tan olduğunu kastetmekle kendisi ancak Allah'ın ismiyle Allah'ın hesabını aldığını bilerek Allah'a minnet ve şükranla mukabelede bulunsun diyor. Şimdi daima biz nimetlere mazhar oluyoruz. Sayısız ilahi nimetler içinde yüzüyoruz devamlı surette. Ne yapmak icap ediyor? Daima nimetin başında besmeleyi okumamız gerekiyor. Zihnimizde daima, fikrimizde fikir diyor ya ona birinci sözü. Fikir olarak daima nimetin içinde inamı, nimetlenme keyfiyetini, nimetlendirildiğimizi dikkate alarak oradan o nimeti bize veren gerçek anlamda nimet sahibine, mün'im-i hakikiye intikal etmemiz ve ona şükrümüzü, memnuniyetimizi dile getirmemiz gerekiyor. İnsan olarak bize yakışan e, budur. Şimdi diyelim ki hani bir mandalinadan bahsediyoruz. Elimize aldık bir mandalinayı. E, nereden geldi bu şahane yemek? Mükemmel bir ambalaj, rengarenk, kabuğunu kolayca soyabiliyoruz. Dilim dilim şahane önümüze konmuş, servis edilmiş bir ilahi meyveyle karşı karşıyayız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yediğimizde evet bu onun ihsanıdır. Mün'imin bana nimetidir demiş oluyoruz ve hem ondan sonra besmeleyi çekerek onu anmış, zikretmiş oluyoruz. Hem o nimetin onun ihsanı olduğunu düşünerek tefekkür etmiş oluyoruz. Sonra da elhamdülillah dediğimizde memnuniyetimizi dile getiriyoruz. Allah da bunun karşılığında ebedi nimetleri vaat vereceğini zaten bize vaat ediyor. Şimdi hangi ilahi nimet var ki sıradan olsun? Hangi nimet var ki haşa değersiz olsun? Hangi nimet var ki rastgele önümüze gelmiş olsun? Allah'ın ihsanı olmadı. Allah'ın lütfu olmadı. Her nimet Her nimet ondandır. Onun ihsanıdır. Onun ikramıdır. Onun inamıdır. Öyleyse inam içinde mün'imi, ihsan içinde muhsini, efendim e, o ke, e, kereme mazhariyet içerisinde, ikram içerisinde mükrimi, yani ikram edeni düşünmek suretiyle Rabbimize şükrümüzü arz etmemiz lazım. Her nimet çok değerli. Demin verdiğim örneğe bakarsak eğer, hani şimdi kış mevsimindeyiz ya, mandalina ile ilgili olarak. Şöyle bir baktım mandalinanın faydalarına. Neler yok ki? Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Yeni hücrelerin oluşumuna katkı sağlıyor. Kansere karşı bir tür kalkan vazifesi görüyor. Yüksek kan basıncını önlüyor, dengeliyor. Kemik erimesine iyi geliyor. Ve dünya kadar faydası sayılıyor. Bildiğimiz, bilmediğimiz türlü yiyeceklerde, içeceklerde, her manevi nimetler. Ne yapmak icap ediyor? Allah'ın nimetlerine karşı Besmele'yi okuyarak o nimetin Allah'tan geldiğini idrak etmemiz gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor. Sonunda da insani olarak Rabbimize şükrederek, elhamdülillah diyerek e, o nimetin ondan geldiğini hesap edip ona memnuniyetimizi, teşekkürümüzü arz etmemiz icap ediyor. İnsan olarak bize yakışan bu. Şöyle toparlayalım. Rahman suresinin demek ki en sık tekrarlanan otuz bir defa geçen bir ayet-i kerimesi var. Bu Kur'an'da Besmele'den sonra en çok tekrarlanan ayet-i kerime. Febi'iyye âlâi rabbikumâ tükezzibân. Ey mükellef olan varlıklar, insanlar ve cinler, siz Rabbinizin hangi nimetini yalanlayabilirsiniz? Eğer biz nimet içinde nimetlenme keyfiyetini düşünmezsek adeta Rabbimizin nimetini yalanlamış oluyoruz. Ya e, o nimeti ondan sonra bir vesileye, bir vasıtaya, bir esbaba diyor ya metin, esbaba havale etmiş oluyoruz veya tabiata havale etmiş oluyoruz. Sanki onun e, bize armağanıymış gibi ve nankörlük yapıyor. Allah gösteriyor. Her nimet onun lütfudur, onun ihsanıdır. Bunun daima farkında olmamız lazım. Nimete başlarken besmele çekmemiz lazım. Gaflete düşmemiz lazım. Ta ki Allah'ın istediği salih ve aziz bir kul olalım. Şakir bir kul olalım. Şükreden bir kul olalım. Ahirette de Rabbimizin inşallah sonsuz nimetlerine, ihsanlarına, ebedi lütuflarına mazhar olalım.